Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Sivasspor ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. 44 puanla 10. sırada yer alan Sivasspor son iki lig maçını da kazanmayı bildi. Son olarak Trabzonspor'u deplasmanda 1-0 mağlup eden Sivasspor ilk dönem Fenerbahçe'ye 4-1 kaybetmişti. 85 puana sahip olan Sarı Lacivertliler hafta içi Olympiakos'a penaltılarla kaybetmişti. Galatasaray ile şampiyonluk yarışında geride kalmak istemeyen Sarı Lacivertliler bu zorlu deplasmanda kazanıp farkı korumak istiyor, aksi takdirde konferanstan da elenen Sarı Lacivertliler tamamen çöker. Konferans liginden sonra Fenerbahçe'nin tam olarak lige odaklanmasını ve deplasmandan galibiyette ayrılmasını bekliyorum. MS 21.25-20.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.